Evet arkadaşlar. Aşırı Kaçtım kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız Warden Linus'ta ilk gün geçirdim diye bir seri başlatmıştım. Ama yeni bölümünü getirmeye çalışacağım. Azıcık aksalık oldu onda ama. Ve arkadaşlar bugün onda daha iyi hayat. O çok zorlu ve tek bir kez uyusam seri bitecekti. O yüzden onu uzun etmek için bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Warden'ı inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Warden cihazımız gelsin. Ha doğru arkadaşlar, oyunum Türkçe olduğu için. Back. Burada. Koyalım şunu. Merhaba. Tamam. Şimdi bu canlıyı inceleyelim. Gitmez misin? Şurası da... Şunlar boynuzdan çok dala benzemiyor mu arkadaşlar? Şuradaki şeyler. Şuradaki boynuz gibi şeyler. Adı tekliyor, tamam. Arkadaşlar ben bir şey görmek istiyorum. Bu Sonic patlaması var ya, onu görmek istiyorum. Hemen onu da göstereyim size. Bilmiyorsanız. Demir golem çağırma yumurtası nerede aşkım? Hadi bunun şeyini kullan Warden. Hadi Warden ultisi kullan, Warden ultini. Warden ultini görmek istiyorum. 3 tane koysam hadi. Warden ultisi. Niye hiç ultisini kullanmıyor bu ya? Ama sen ultini kullansana oğlum, yarım akıllı. Ultini bunları 5 saniyede öldürürsün oğlum. Hadi öl öl öl. Arkadaşını çağırayım ben de. Arkadaşlar Demir vs var. Ya ulti niye kullanmıyorlar bunlar? Arkadaşlar ya bunlar niye hiç ultini kullanmıyor? Ama bak ultin kullan. Ama ultin kullan. Ultin kullanacaksınız. Çok bir şey mi yapacaksınız Allah'ım ya. Başka neye saldırır ki bunlar şimdi? Bakalım yumurtalarına arkadaşlar. Belki bir şey daha saldırıyorlardır. Çatıya saldırırlar mı çok merak ediyorum. Yok. Ücretli dostlarım.
Gıcırtıya da saldırırlarmış. Ama gıcırtıyı geç fark ettiler. Yani gıcırtının ses çıkarması lazım. Ama gıcırtılar niye saldırmıyor? Bunlar niye oyunda saldırmıyor? Oğlum, gıcırtılar bu gidin. Tamam. Warden ordusu vs Wither. Warden ordusu vs. Arkadaşlar böyle 1 milyon Warden spawnlayalım. Şimdi demir golem, demir demir demir. Demir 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 demir. Demir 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 golem golem golem. Hadi demir golemler saldırın aslanlarım. Kadar da yeter. Bunlar ultilerini niye hiç kullanmıyor hiç anlamıyorum. Acaba ben oyuncularda mı kullanıyorlar sadece? Hep deneyeceğim arkadaşlar. Şu kadar çok o kadar çok olmasın da. Tamam, ben şunu şöyle spamladım. Şimdi diyelim. Tamam, şimdi bana ulti kullanması lazım. Böyle vuruluyor, tamam. Tekledi. Arkadaşlar ben ultisini görmek istiyorum. Hani var ya böyle göğüsten bir sonik patlama çıkarıyor. Onu görmek istiyorum. Ama hiç göremiyorum. Arkadaşlar biz şunu bir inceleyelim. Tamam. Şurada üzgün bir ağzı var ya da balık gibi bir şey yapıyor. Şurada dal benzeri şeyleri var. Bu arkadaşımızın. Hayır, bu ses çıkaran %100 her şeye saldırıyor. Dur. Yani bu gördüğü tüm canlı salacak. O zaman arkadaşlar görmek istediğim bir şey var. Ay ben ne yapıyorum? Bunu şöyle yapalım. Arkadaşlar ne olduğunu aldıysanız yorumlara yazın. Lan ben niye bunu aldım? Hı. Ya ikide bir aynı malzemeyi alıyorum.
Evet arkadaşlar, şurada oh. Arkadaşlar, ne yaptığımı anlamışsınızdır büyük ihtimal. Aa, balça saldırırsın. Oğlum balçayı kırıyorum da balçaya saldırıyorum ben. Tamam, şimdi bekle Warden'cağız. Tüm seslere karşı duyarlısın. Anladım. Şuradan şöylemesini yapıyoruz. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Gel bakalım Wither'la kapış. Hadi Wither vs Warden kim kazanır? Galiba Wither kazanır. Warden hiç hamle veremiyor ki. Arkadaşlar ultini gördünüz mü? Patlama oldu. Belki siz görmediniz ama. Dur. Bundan sonra ben bir tane daha Warden çağırmışım. Büyük ihtimalle Wither'ın içinden geçecek. Yine yaptı ama Wither savuşturdu. Süper bir savaş dönüyor. Wither Warden'ı kıstırdı. Uuu. Warden ne kadar tüm patlama yapsa da hiçbir işe yaramıyor. Wither vs Warden da Warden kazanan iddialı açılmış. YouTube'da onunla ilgili yüz milyonlarca video çekilmişti. Ama hepsi yalan. Biz Wither'cıyız. Wither, Wither, hadi Wither, Warden'ı yenersin sen Wither. Arkadaşlar Wither'ın can barına bakar mısınız? Neredeyse hiç atmadı. Yani bir boss'la savaşıyorsun Warden da. Lan Warden nasıl bu kadar yenebiliyor? Yoksa o videolar doğru mu? Warden canı şu an ne kadar gitmiştir? Bir de Warden'ın da fark ettiğim bir şey daha var, onu da söyleyeceğim de. Arkadaşlar videonun başlığını ben Warden vs Wither mi yapsaydım? Çünkü bu çok daha güzel bir video olurdu sanki. Ama Sonic patlamasını demek ki bu büyük düşmanlarda yapıyor. Demek ki onun için büyük düşman değil ama Wither büyük bir düşman. Bu arada Wither'ın onu saldırma sebebi onun ona saldırması. Warden onu saldırma sebebi de ses çıkarması. Warden kör olduğu için ses çıkaran her şeyi saldırma durumunda. Ama lan Wither bir şey yapsana. Yoksa Warden gerçekten bir boss olmayı hak ediyor muydu? Lan Wither bu kadar kesebiliyorsa, bu kadar kesemiyorsa biz Warden boss nasıl keseceğiz? Vallahi Wither yeniliyor. Hayır Wither, hayır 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 hayır. İmkansız. Kendini topla Wither, kendini topla. Ama şarjlılara nasıl direneceksin? Artık şarjlı Wither.
İkisi de öldü arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, az önce bir şey öğrendik. O ünlü güçlü şeyler aslında aynı güçteymiş. Bu bizim çok şaşırttı. Çünkü Warden bir boss'u yenerken öldü. Ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi Warden Wither'ı öldürdü. Ama son anda Wither'ın zehri Warden'ı tam Wither öldüğünde öldürdü. Yani Warden ve Wither aynı güçteymiş. Bu beni çok şaşırttı ve aşağıladı. Yani böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim ama Warden'la beraberler o zaman. Ha arkadaşlar, bir de benim Warden'la ilgili fark ettiğim bir şey daha var. Arkadaşlar, biz sabah yapalım. Bakın arkadaşlar. Warden kör derler ama. Bakın arkadaşlar. Warden yuvasında 100 gün geçirdiğim birinci bölümünde başında görmüşsünüzdür. Onu o yüzden öyle yaptım. Bakın. Şuradakiler göz değil mi? Dikkatli bakın. Oradakiler göze çok benzemiyor mu? Resmen göz ya. Yani o savaş çok iyi değil miydi? Arkadaşlar ama çok fena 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 bir savaştı ya. Kimin kazanacağını belirlemek gerçekten çok zor oldu. Ama Warden kimse kazanamadı maalesef ki. Arkadaşlar, Ender Dragon spawnlanıyordu. Böyle spawnlanmıyor da olabilir. Ben sadece böyle deneyeceğim. Ya böyle spawnlanmıyormuş. Arkadaşlar, ben de böyle şeyleri çok çok bilmiyorum da. Arkadaşlar, bekçiler bekçileri niye saldırıyor? Stres çıkarıyor. Arkadaşlar tamam, şimdi şey test edeceğim. Bir bekçiyi, ay bir Warden'ı 8 saldırı hasarıyla ne kadar şey yapıyoruz yani bir arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 30, 31, 32, 33, 40, 41, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 59 vuruşta mı? İşte vardı çok zor bir boss. Bir de arkadaşlar Wither bu biz sevgi sağlarsan çok daha fazlası şeyler fırlatıyordu ve o bile bu kadar şeyler ise bizim şansımız yok. Arkadaşlar Warden hakkında bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar Warden tüm sesleri algılayabiliyor ya. Ama arkadaşlar bunu hepiniz biliyorsunuz ama ben bir hatırlatmak isterim. Bakın. Böyle yaparsınız ama sesiniz ona gitmiyor. Yünün üstünde yürümelisiniz yani. Yani Warden Minecraft'taki tüm canlıları saldırır. Warden'a düşman olacak bir canlı geldi. O canlıyı da Warden'la aynı güçte çıktı. Başka ne olabilir? Çarlama. Oh. Ben bunun kaç olduğunu bilmiyordum. Deniyoruz. Yollayın askerleri. Yollayın askerleri. Warden saldırsana şunlara be. Bak bunlar da ses çıkarıyor. Warden lan öldürsene şunları. Warden lan sen salak mısın? Ya ben bunların kavuşmasını görmek istiyordum ya. Öf, bu çok kötü oldu. Bunlar ses çıkarmıyormuş. Neyse. Biz şunların da bir şeyini görelim. Çünkü her canlının kendi attığı şeyleri bayılıyor. Baltalı köylü banlayalım şuraya. Bak baltalı köylüler iyiymiş. Kötüymüş. Tamam. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Orada yine kendi ordusundan birine saldırdı.
Şöyle görüyor musunuz? Şey, ama bir tek baltalı köylü saldırıyor o zaman. Baltalı köylüyü CH köylüyü öldürdüm, tamam. Arkadaşlar, biz şunları şurada deneyelim. Şunu şöyle aktaralım. Bebek köylüye saldırma. Tamam, o zaman böyle deneyelim. Köylü kaçtı. Ne kadar salak dolandırıcılar var. Dolandırıcı çağırdı, köylü çağırdı. Ama köylüler kaçıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Köylüler uzaklaşınca kardeşlik başlarına oluyor herhalde. Şimdi bunlar onunla ilgilenecek mi? Sinir bozanlar. Hadi sinir bozanlar. Sinirli sinirli bozanlar. Lan kızarıyor sinir bozanlar. Şuraya bir şunu koyayım. Daha da çok sinir bozan. Tamam. Arkadaşlar, ben size şu yerden çıkışını göstermek istiyorum. Peki. Warden'ı alalım hele. Köylüye saldırır mı? Köyün canı bizimkiyle aynı. Peki Warden'la arkadaşlar orada Warden Cemit. Tamam arkadaşlar, bir fikriniz varsa size yazın. Sanki şurası kaburga da kaburganın içinden bir ateş fırlatıyor. Şu beyazlıklar da kemik, şurası da kemik. Öyle görünmüyor mu size de? Şuradakiler göz müdür, ben midir, öyle bir şey. Şurada da suluk şeyli bir şey var. Şeyli bir şey. Yani güzelmiş. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce o destan savaşı bir daha izlemek istiyorum. Ama bu sefer şimdi ikisine de saldırsın bunlar. Birlikte saldırsanıza bunlara. Ay, patlama ses çıkarsın, gelirler zaten. Ama gelsin. İşte 1 milyon ses çıkıyor, oraya gel.
İki Warden vs işte on saldırsanıza. Ama bu Warden çok şaşkın bir Warden çıktı. He, sonunda bu da savaşa katılıyor. Hadi Sonic patlama, Sonic Bomb, hadi Sonic Bomb kullanın. Kim kazanacak? Kim kazanacak? İkisi bence hepsi ölecek arkadaşlar. Ama bir bakalım. O ekipçi bir destan savaş oluyor. Var, o da Wither'lar bayağı iyi başladı he. Ama Warden kardeşler de çok iyi. Ama Sonic Boom'ları Warden'ları kazandırabilecek mi? Çünkü Warden'ların şu an elindeki tek silah Sonic Boom. Çünkü Wither'lar uçuyor, o yüzden biraz vermiyordu. Ama Wither'ların bir tanesi çok fena hasar almış he. Ama yaparlar. Ben onlara inanıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ama arkadaşlar bir Wither öldü. Şimdi ateş, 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 ateş. Tüm Wither'lar. Wither orduları. Tek bir Wither odaklanın da. Lan Wither'lar şu an. Arkadaşlar şu Wither'ın canı gitmiyor bakın. Benim oyunum mu buglandı yoksa on mu çok güçlü hiç anlamadım. O zaman Wither'lar direkt kazanır ki ya da benim internet sorunum yüzünden ben göremiyorum, aslında azalıyor mu? Bir şarjlandı. O canı azalan şarjlandı şu an. Tüm Wither'lar canları azalınca şarjlanıyor. Hem hızlanıyor hem de dokununca özel efekt veriyor. Kan kardeşini öldürdü. Kardeşini ama patlama onları bayağı bir hırpalar diye düşünüyorum. Ama patlamadan kaçtılar. Ama bu videoyu hiç hata vermişler de. Ama arkadaşlar son denediğimizde böyle değildi. Vardı, bu vardılar daha mı şu öyle geliyor. O sırada Max Creeper. <laughs> Ben şu Creeper'ı bir patlatmaz mıyım? Ya buraya Creeper. Yok. Patla sen şöyle. Yok, o Wither'ın da canı azalıyor, yok. Hayır hayır hayır. O Wither son umudumuz. Hadi yaparsın yaparsın yaparsın. Bitir hadi bitir hadi bitir. Hadi diyorum. Ama tek bir Warden bile ölmeden. Hadi, hadi canın yine baklansın bunun. Ama bunların canları, Warden'ların canı bug'a girmiş de olabilir ya. Çünkü hiç azalmıyor.
Burada azaldı diyor ama azalmıyor. Bitir şeyi tamam. Hadi dakika, bir Warden elendi mi? Bir Warden elendi mi yoksa? Bir Warden elendi. Artık bu 1 vs 1 tek vs tek tek 1 vs. Artık daha güzel ya. Ama hadi Warden'ı öldürürsün. Sen en güçlü kardeşinin intikamını almak istemiyor musun yoksa? Yaparsın. Hadi keşke Warden'ın canını da görebilsem. Ama şarjlandı. Warden'ın şarja karşı koyabilir mi? Mi Warden? Evet, koyabilecek. Fena koyacak hem de. Patlayınca belki öldürür. Evet, patlayınca öldü. Arkadaşlar, şu Warden'ı bir şuraya koyalım. Şu bir gündüz olsun. Bir gündüz olsun, biz de şu Warden'ı şu zombinin yanına koyalım. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ben çok eğleniyorum böyle videolar çekerken. Umarım sevmişsinizdir. Bu salak var. Bu Warden, eğer Warden sizce Warden güçlüyse abone olup like tuşuna basın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ama onu video bitirmeden önce sanki şurada ayak tırnakları var ya. Bakın. Bu arada yapımcıya çok güzel kaplamalar yapmış. Dallara bakın abi ya. Bakın şuna böyle salkım salkımlı. Boynuz mu? Boynuz da değil. Tamam arkadaşlar, video bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ve görüşürüz.